Arkadaşlar, Volkswagen Transporter bir dokuz iki bin T D I, iki buçuk T D I velhasılı kelam yüz bin ila yüz elli bin kilometre arası debriyaj ve volanı bozuluyor. Ama ortalama yüz ila yüz yirmi bin kilometre arasında İstanbul trafiğinde çok bozuluyor. Anadolu'da tabii ki iki yüz bin giden de var. Çünkü sıkışık trafik ve çok aşırı trafik ışıkları yok. Trafik ışıklarında adamlar aracın vitesini bire takıyorlar ve sol ayakları devamlı debriyajın üzerinde boşa atıp el, e, boşa atıp sağ ayaklarını frende tutmuyorlar ama sol ayaklarını debriyajda nasıl tutuyorlar? Nasıl o işkenceyi çektiriyor sol ayaklarına bilmiyorum arkadaşlar. Aracımızın volanı bozuk. İnşallah sesi size duyuracağım. Ara ara gidip gidip geliyor arkadaşlar. Aracımızın kilometresi yüz on üç bin yedi yüz yetmiş altı. Aman Allah'ım, öyle bir titriyor ki iki tane parmağımı böyle masaj yapar gibi gıdıklıyor arkadaşlar. Volan çok bozulmuş. Yavaş yavaş sesi yapmaya başladı. Volkan, canım benim, bir ileri bir geri yap da şu sesi bir duyalım ya. İnşallah gelir ya. Direksiyonu sol yap. Yap. Debriyaja bas, bırak. Basılı tut. Bırak. Tamam, sökelim Volkan. Şansımıza küselim. Az önce nasıl yapıyordu değil mi?
Evet,
Ya şu anda da yok. Arkadaşlar sağ sol aksı söküyoruz. Yağ filtresi, polen filtresi, hava filtresi, motor yağı.
Bu arabanın mazot filtresini de değişeceğiz ama parçacı şu anda sizle çekim yaparken o ekranda. Mecburen mutlaka akü kutup başının birini söküyoruz arkadaşlar. Bunda dört tane hortum girişi var mazot filtresinde. Yeni kasalarda iki tane hortum girişi var arkadaşlar. Vay be, adamlara bak. sekizi yirmi altı geçe. Flash'ı kapatalım. sekizi yirmi altı geçe imalı yapılmış. sekizinci ayın otuz biri iki bin yirmi üç. Allah Allah. Allah Allah. Debriyaj da tam bitmiş. Perçime gelmiş. Bilye de oyulmuş. Zaten ses de yapıyor. Hacı Bekir lokumu mu? Made in Germany. Transporter T beşlerde, T altılarda, T yedilerde arkadaşlar şanzımanı söktüğünüz zaman yağ boşalmıyor. Şu şekilde akısların kenarlarındaki cıvatalar sökülüyor. Yağ boşalmadığı için de çoğu ustalar arkadaşlar bunun içinde yağ var mı yok mu diye bakmıyorlar arkadaşlar. Biz bu videoda örnek olsun diye on yedi alyan ile sökeceğiz arkadaşlar. Yağın seviyesine bakacağız. Eksik mi, gedik mi, yağ kötü mü diye şuradan bakacağız. Şuradan da arkadaşlar boşaltılıyor.
Yani aslında şanzıman sökülmüşken sökülüp yenisi takılması lazım, koyulması lazım ama en azından bir açıp bakmak lazım arkadaşlar. yüz bin kilometre olmuş. Belki de bilmiyorum, servis daha önce değişti mi yağ bakımını falan e, yaparken şanzımanı, ama yine de şöyle bir sökelim size gösterelim. İçindeki yağın özelliği gitmiş mi? Eksiği gediği var mı? Değil mi Volkan Usta? Örnek olmak lazım değil mi insanlara?
Aynen.
Ana yağ fazla. Yağ fazla değil mi? Akıyor.
Akıyor.
Nasıl? Yağda nasıl bir görüntü var?
Ya temiz usta da ya.
Temiz mi?
Temiz temiz.
İyi canım benim. Sıkalım o zaman. Evet, ülkemin güzel insanları, böyle Volkan Usta'yla bazen örnek oluyoruz. Arkadaşlar viraj orta lastiği şöyle göstereyim. Körükler mörükler nonoş olmuş zaten. Hayatı kaymış. Viraj orta lastiği de kaldırıyorum, düşüyor. Kaldırıyorum, düşüyor arkadaşlar. Yani ben elimi bırakıyorum, düşüyor ha. Yani kendim yapmıyorum. Viraj orta lastiklerinin baskı rotu üzerinde çok zor olacağı için hemen açıktayken değişmekte fayda var arkadaşlar. Aracın sahibini arıyoruz. dört tane parçan bozuk, değişiriz diyoruz. Değiştir derse değiştiriyoruz. Değiştirme kardeşim. Bunu yap dediysem bunu yap, geri kalanı kalsın derse kalıyor arkadaşlar. Fatih, ne zaman bize orijinal parça satacaksın ya?
O zaman ustacığım.
O zaman mı? O zaman gelecek mi?
O zaman. Gelecek. Çok yakında.
O gün ben mutluluk gözyaşları dökecek miyim?
Çok yakında geliyor.
İyi o zaman. Orijinal şanzıman alt kulağa takacağız. Çok büyük bir para değil arkadaşlar ya. yedi yüz elli sekiz yüz lira, öbürleri de beş yüz lira, fark etmiyor. Transporterumuza viraj orta lastiği aldım arkadaşlar. Ve tabii ki askı rotları da aldım. Askı rotlarımın körükleri paramparça. Yenileri viraj orta lastikleri. Sola sinyal hızlı hızlı dönüyor. Sağa yavaş dönüyor. Arka sol sinyal lambası nonoş olmuş. yüz on üç bin yedi yüz yetmiş yedideki arabamız bitti arkadaşlar. Transporter'ın arkadaşlar yapılan işlemleri on sekiz bin beş yüz elli lira tuttu. Ekranda görüyorsunuz. Tek tek söylememe gerek yok arkadaşlar. Yanmayan lambalar vardı, ampuller vardı. Onları da değiştik. Buraya dahil etmedik. Yapılan işlemlerin hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabamız iki bin on beş model demiştik arkadaşlar.
Anam. Evet, titreme mitreme kalmamış. Pedal pamuk gibi. Direksiyon yağı, cam silecek suyu, motor soğutma sıvısı, fren hidroliği, akü, hava filtresi, silecekler. Şeyi merak ettim. Mazot filtresi tarihine bakacağım. Araba iki bin on beş model, iki bin on sekiz model mazot filtresi olduğuna göre yani iki bin on sekiz yılında üretilmiş. O zaman bir senede raf beklediyse çok da eski değildir o zaman. İstanbul trafiğinde şıllap. Hazırsın.